Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nasıl paten kaydığımı göstereceğim.
Evet Mina. Ama dikkatli ol. Düşersin.
Tamam.
Bu halıyı kaldıralım mı?
Evet.
Tamam.
Yoksa düşeceğim.
Evet Mina. Dikkatli ol. Ben seni çekiyorum.
Ama düşersem de bir şey olmaz değil mi?
Ama kontrollü düşmen lazım. Dikkatli ol.
Tamam. Uy.
Hadi dikkat. Güzel gidiyorsun. Üzerindeki... Oh. Kıyafet ne üzerindeki?
Unicorn.
Unicorn mu?
Evet. Patenim de unicorn.
Aa evet.
Arkadaşlar bu birazcık zor kayma.
Bu patenin Barbie Mina Naz.
Birazcık zorlandım.
Dikkatli ol bak, petek falan var Mina.
Tamam. Baba aslında ben düşmekte çok iyiyim. Ben düşmekte çok iyiyim.
Düşmekte çok iyisin.
Evet, bir de durmakta. Çünkü arkadaşlar patenimin arkasında durma şey böyle yapınca durabiliyorsun.
Aa evet. Çok iyi.
Durun, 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 durun.
Ama biraz genelde yürüyorsun. Biraz uzun süreli sürmen lazım.
Tamam, oy.
Oh! Kötü düştüm. Bir şey oldu mu?
Hayır.
Dikkat et aşkım.
Hiçbir yerim acımadı ama.
Evet, bunu öğrenirken biraz düşüyoruz ama yine de dikkatli olmak lazım.
Evet.
Kafamızı falan korumamız lazım. Hatta senin kaskın vardı, onları taksan mı?
İstemiyorum.
Ama normalde doğrusu o değil mi?
Tamam.
Doğrusu o değil mi?
Evet.
Takalım mı?
Takalım.
Evet, hem de arka örnek olursun arkadaşlarına.
O zaman saçımızı çıkarmamız gerekiyor.
Tamam, onu çıkar, kasklarını ve dizliklerini getirelim, olur mu?
Tamam.
Tamam. Nerede?
Arkadaşlar. Bakın şurada.
Sen bana göster, ben alayım oradan.
Burada.
Bunun altında mı?
Evet.
Tamam. Evet. Şimdi tam donanımlı olacaksın Mina Naz. Güvenli olacak hem.
Şimdi hazırım arkadaşlar.
Evet Mina, çok iyi oldu. Şimdi böyle sür. Daha mantıklı değil mi?
Evet.
Çünkü böyle düştüğün zaman bir şey olmaz. Kafana da bir şey olmaz. Dirseklerine de, dizlerine de.
<laughs>
Çünkü en hassas noktalar oralar.
Galiba birazdan düşeceğim. <laughs> Aa, buldum ne yapacağımı baba.
Ne yapacaksın Minacığım?
Şunu da bunun üstüne takacağım.
<laughs> Onu takmasan olmuyor mu? <laughs> Tamam.
<laughs>
Tacın doldu. Güvenli taç. Değil mi?
Evet. Düşerse bana haber ver, tamam mı? Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Güzel. Güzel gidiyorsun Mina.
Düşmekte ben çok iyiyimdir.
Aman tanrım.
Hiçbir şey yapmadı.
Olmadı mı?
Evet.
Aferin. Ama onu bak aşağıya indir. O dirseklerini koruyordu aşkım. Heh. Evet, dikkat et. Daha seri olmaya başladın. Kaskın biraz yamulmuş, onu düzeltelim biraz. Evet Minacığım, böyle daha iyi oldu. Evet, Mina'nın gözünden bakalım nasıl görünüyor.
Güvenli taçımız düşmüş.
Güvenli taç. Geri taktı tacını. Ay dikkat.
Yine güvenli tacımız düştü.
Düşünce hiç canın acımıyor değil mi Mina kaskları taktığın için? O peteğin oradan biraz uzakta dur aşkım. Tehlikeli orası. Oo.
Hiçbir şey yapmadı şimdi.
El salla biraz kameraya. Sen devam et oynamaya, tamam mı? Videoyu bitirelim. Arkadaşlarına bir şey demek istiyor musun?
Hayır. Biraz daha.
Tamam, biraz daha. Yok, sen oyna, ben videoyu sonlandırayım dedim ama. Biraz daha mı çekeyim? Saçların önüne geliyor biraz, acaba saçlarını toplasan mı?
He?
Saçlarını toplasan mı acaba?
Hayır. İstemiyorum. Tam dizime gel.
Tamam.
<laughs> Dikkat. <laughs> Hadi kayarken el salla o zaman. Çok iyi. Dikkat dikkat dikkat. Dönüyor bir de ya. Bu kız bir de paten kayarak dönüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ay ay pat. Pat pat küt. Ama kendi öğrendi Mina Naz. Bir şeyi kendini öğrenmesi güzel mi? Ay aman tanrım.